Merhaba, Tabu'ya hoş geldin. Ben Buket Dinsever. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün candida mantarını ve benim candida mantarı ile mücadelemi konuşuyor olacağız. Yaklaşık 8 ay önce başladı benim candida mücadelem. Önce candida nedir? Candida bir bağırsak mantarıdır ve 200'e yakın çeşidi olduğu söyleniyor. Bağırsakta yaşayan bir mantar. Peki nereden geliyor derseniz zaten bağırsak mantarı var bağırsaklarımızda. Gerçekten aslında bağırsaklardaki hem sindirme hem de emilim kısmında yardımcı olan mantarlar ve belirli bir sayıda olduğu zaman zaten dost mantar ve sindirimi destekliyor. O yüzden önemli. Ama kanser hücresi gibi düşünün. Nasıl kanser hücreleri zaten vücutta var olan hücreler ama aşırı çoğalma gösterince sıkıntı yaratıyor. Candida mantarı da bağırsakta yine olması gereken sayının üstüne çıkınca, fazla olunca eğer, o zaman sıkıntı yaratıyor. Ne gibi sıkıntılar yaratıyor? Şimdi onları da konuşacağız. Peki neden çoğalıyor? Önce onu bir konuşalım. Genel olarak antibiyotiklerin, stresin, aşırı tatlı tüketiminin, kötü beslenmenin, candida mantarının aşırı büyümesine neden olduğu söyleniyor. Aşırı büyüdükten sonra çoğalıyor ve ne gibi belirtiler gösteriyor bedende, ben neler yaşadım? Aslında bu daha çok benim deneyimim üzerine bir video olmasını istemiştim. Ben candida mantarımı bağırsaklarımda popülasyon olarak çok olduğunu nasıl öğrendim ve bununla nasıl mücadele ettim? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Eklem ağrılarıyla ben şüphelenmiştim. Belirtilerini şöyle bir konuşalım. Eklem ağrısı yapabiliyor. Aşırı tatlı krizleri, tatlıya çok düşkünlük ki bende bu vardı. Ne tükenmişlik sendromu, sabahları yorgun kalkma ki bende bu da vardı. Sabahları ne kadar uyursam uyuyayım, 8-9 saatte uyusam yataktan çok yorgun kalkıyordum. Dinlenemediğimi hissediyordum. En büyük benim şikayetlerimden biri aslında bu kronik yorgunluktu. Tatlıya düşkünlükten hiç şikayetçi değildim ama gerçekten 3 öğün hiç tuzlu olmasa sadece tatlı yesem hiç şikayet etmezdim. Aşırı bir tatlı düşkünlüğüm vardı. Ama bundan şüphelenmemiştim. Bu benim için bir şikayet değildi o zamanlar ama şimdi hiç tüketemiyorum. Onu da konuşacağız. Yine aşırı tükenmişlik sendromu, yorgunluk dedik. Tatlıya düşkünlük dedik. Eklem ağrıları benim asıl şikayetimdi açıkçası. Eklem ağrılarımı dizimde ağrılar başlayınca ben doktora gittim ve böylelikle candida mantarıyla tanıştım. Onun dışında yine mantarın çeşitli bölgelerde, elde, tırnakta, vajinada görülmesi de yine candida mantarının aşırı çoğaldığını gösteriyor. Dilde beyazlık, ağız içinde Dişlerinde aslında çok daha hızlı çürümesi de yine candida mantarıyla alakalı. Çünkü candida mantarı bulunduğu bölgenin pH seviyesini değiştiriyor. pH seviyesi değiştirince bakteri ve virüslere karşı bulunduğu alan daha açık oluyor. Ağızda da candida mantarı eğer çoğaldıysa o zaman o bölgenin de pH değişiyor ve daha hızlı çürüyor. Ağız hijyeninde değişimler yola sebebiyet veriyor ve aynı şey benim olmuştu. Çok sık ağızla ilgili problem yaşıyordum. Çok düzenli doktora gittiğim halde sürekli dişlerimde çürüme meydana geliyordu ve doktorum söylemişti zaten, yani ağzındaki asitlik oranıyla alakalı diye. Ama tabii bunun candida ile bağlantılı olduğunu sonradan öğrendim. Ağızda da zaten ağız her gün sabah uyandığımızda günlük rutinlerde konuşmuştuk bu kanalda aslında. Hindistan cevizi yağına, Hindistan cevizi yağı candida ile mücadelede yine çok kıymetli bir yağ, içerdiği asitlerden dolayı. 1-2 damla karanfil yağı damlatıp Hindistan cevizine bir tatlı kaşığı olabilir. Ağızda çalkalama yapıp bir 5-6 dakika onu tükürmemiz gerekiyor her sabah uyandığımızda. Yine candida ile mücadele anlamında bu günlük rutin, sabah rutini çok kıymetli. Bunun detaylarını zaten kanalda konuşmuştuk. Ağızda da bu kandidayı aslında her sabah düzenlemek gerekiyor. Ben eklem şikayetlerim, eklem ağrılarımla, dizlerimden kaynaklanan eklem ağrılarımla doktora gitmemle candida mantarıyla tanıştım. Birçok test yapıldı, MR'a da girdim, bakıldı ama herhangi bir fiziksel bir bulguya rastlanamadı. En son kan tahlillerine de bakıldı ve tek konuşulmayan candida mantarı kalmıştı. Bütün değerler D vitaminine bakıldı, birçok değere bakıldı. Candida mantarının en son endoskopiyle de anlaşılabiliyor. Kan testiyle de anlaşılabiliyor. En son candida mantarı tespit edilince benim mücadelem 8 ay önce başladı. Şimdi mücadeleyle konuşacağız ama evde de bunu anlamanın basit bir yöntemi var. Ben daha sonra bunu öğrendim ve bunu da bu tedavim sürecinde çok sık kullandım. Tükürük testi arkadaşlar. Sabahları aç karnına bir bardak suya, ama uyanır uyanmaz yapmanız çok önemli. Diş fırçalamadan, bu ağız temizliği yapmadan uyanır uyanmaz ilk iş olarak kalkıp hemen hiçbir şey yapmadan bir bardak suya bir kere tükürüyorsunuz ve onu bırakıyorsunuz bir 5 dakika, 10 dakika. Siz kendi günlük işinize, ağız bakımınıza veya günlük rutinlerinize, sabah rutinlerinize devam ederken bir 10 dakika sonra bir bakın, o tükürüğün durumu bizim bağırsak floramız hakkında ciddi bilgiler veriyor.
Eğer o tükürük bembeyaz o köpük haliyle üstte olduğu gibi kalıyorsa bağırsak floramız sağlıklı ve herhangi bir problem yok demek. Eğer o tükürük dibe çöküyorsa, tortu oluştuysa candida mantarına işaret olduğu söyleniyor. O tortuyu istemiyoruz yani bembeyaz köpük haliyle üstte kalması gerekiyor. Daha da vahim durumu, Candida'nın bağırsakta daha da çoğaldığını gösteren durum saçaklanması. Saçak saçak suyun içinde o tükürük aşağı iniyorsa yine candida mantarından bağırsak florasının bozulduğundan söz edebiliriz. Dolayısıyla bu tükürük testi ben bu sürece başladığımdan beri sürekli ara ara yaptığım, kontrol ettiğim bir süreç. Çok fazla saçaklanmayla başladım ben. Çok ciddi saçaklanma oluyordu bende. Daha tükürür tükürmez, yani beklemek bile değil 10 dakika. Ciddi tükürür tükürmez çok ciddi bir saçaklanma oluyordu. O saçaklanma zaman içinde saçaklanma azaldı, azaldı, azaldı ve bir süre sonra sadece tortu oluşmaya başladı. Saçaklanma oluşmamaya başladı. Direkt dibe çökmeye başladı. Ve bir süre sonra o tortu da olmamaya başladı ve tükürdüğüm gibi artık beyaz, sağlıklı köpük tükürüğüne kavuştum. Bu benim 8 ayımı aldı. Peki ben Candida ile mücadelede de neler yaptım, neler yapmadım, bu nasıl bir yolculuk? Aslında biraz kendi deneyimden bahsetmek istiyorum. 8 ay önce eklem ağrılarıyla benim yolculuğum başladı. Şu anda eklem ağrılarım hiç yok. Çok konforlu bir şekilde diz çökebiliyorum ve konforlu bir şekilde kalkabiliyorum. Önceden çökerken dizlerimi açma eğilimi gösteriyordum. Biraz zorluyordu beni. Ama şu anda çok sağlıklı bir şekilde dizlerimi rahatça çöküp tekrar kalkabiliyorum. Bu benim için çok büyük bir artı oldu. Zaten çünkü bu yolculuğa çıkma amacım oydu. Onun dışında sabahları yorgun kalkma şikayetim çok yoğundu. Gayet güzel bir şekilde 6-7 gibi saatlerde, o saatte 7 gibi çok rahat bir şekilde uyanabiliyorum. Onun dışında yataktan çıkmam çok zordu gerçekten. Yani yine uyanıyordum, kalkıyordum ama dinlenmemiş bir şekilde kalktığımı hissediyordum. Şimdi gayet dinlenmiş bir şekilde yataktan kalkabiliyorum. Bu da benim için çok güzel bir bonus oldu. O yüzden Candida ile mücadele anlamında iyi bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. Ben yapabiliyorsam, yaptıysam arkadaşlar siz de yaparsınız. Onun dışında tatlı krizlerine gelelim. Yani gerçekten tuzluyla hiç arası olmayan, 3 öğün tatlı verseniz tatlı yiyebilecek olan bir insandım ben. Ama şu anda tatlı bir şey tüketmediğim için de bu süreçte tadını da unutmuş durumdayım. Bir dilim elma bile, bir ısırık bile verseler ağzıma veya ben ısırsam, başkalarının üzerine atmayalım. <laughs> Bir ısırık bile alsam elmadan, elma bile, bırakın elmayı, içtiğim su bile şu anda bana çok tatlı geliyor ve 8 ay boyunca hiç şeker kaçamağı yapmadım. Hiç yapmadım arkadaşlar. Yani doğum günüm oldu. Çatalın ucundan tadına dahi bakmadım. Hani bu çok zor evet ama insanlar size başta çok ısrar ediyorlar. Ama bakın çok dürüst ve samimi söylüyorum. Kendi mesleğim de aslında biraz danışmanlık olduğu için kişisel gelişim danışmanlığı. Bununla ilgili çok sayıda iradeyi güçlendirmekle ilgili çok sayıda video var zaten. Çalışmalar var YouTube kanalımda. Sadece bu videoyla sınırlı kalmasın tanışıklığımız. Neler paylaşmışım bir bakarsanız yaşam kaliteniz ciddi anlamda artacaktır. Çünkü nefesle çalışıyoruz biz. İrade yine nefesle çok ilişkili. İradeniz güçlendiği zaman hiç kimse size o tatlıyı veya yememeniz gereken hiçbir şeyi gerçekten yediremez. Kararlı olursunuz. 8 ay gerçekten şekerle ilgili çok iyi mücadele ettim ve insanlar sizin yemeyeceğinizi anlayınca artık ısrar etmiyor. Yani başlarda evet çok zorladılar. Beni de çok zorladılar. Ne olacak ki işte sen de hiçbir şey yemiyorsun. Şunun tadına baksan ne olur? Onda zaten şeker yok. Çok az onun şekerinden ne olacak? Ben meyve dahi tüketmedim. Yani mevsimsel meyve işte böğürtlen. İşte şu dönemde sadece ayva ve nar. Avokado en çok tükettiğim meyve avokadoydu. Beslenmeyi de konuşacağız birazdan. Dolayısıyla hani şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse size o lokmayı siz istemediğiniz zaman, şu beyinde hayır istemiyorum diyorsanız şu kadar küçücük lokmayı bile zorla yediremez. Yani bunu unutmayın. Hiç kimse size istemediğiniz bir şeyi zorla yediremez. Onlar aracı olur. Siz de istiyorsanız yersiniz ama bu sefer ne olur? Karşı taraf suçlu olur. Onlar yedirdi olur. Hayır, hiç kimse sizin ağzınızı açıp da zorla o lokmayı atmıyor. Dolayısıyla bu yolculuğa başlayacaksanız kararlı olmanız gerekiyor. Ve bunun için de dediğim gibi benim iradeyi güçlendirme YouTube kanalıma yüklediğim iradeyi güçlendirme çalışmamı düzenli olarak yaparsanız nefesle bağlantılı olarak çok daha bence bu mücadelenizde güçlü, eliniz güçlü başlarsınız. İrade önemli ama dediğim gibi sizde bitiyor. Ama ilk zamanlar çok ısrar edecekler. Diyetinizi bozmak için değil ama size kıyamadıkları için aslında yemenizi istedikleri için hani mahrum kalmayın biz yiyoruz sen de ye sen bakma gibi. Ama siz kararlı olunca inanın hiç kimse artık ısrar etmiyor ve şuna dönüyor, ben çok duydum. O yemez, o şimdi yemiyor, yemez o, hiç ısrar etme yemez. Hani bunu duymak da beni çok mutlu ediyordu. Ben bunu 8 ay çok başarılı bir şekilde sürdürebildim şeker anlamında. Onun dışında neler yaptım bir onu konuşalım. 8 ay şeker hiç tüketmedim. Yani rafine şeker hiç hiç tüketmedim. Hurmadır, kuru incirdir, onlar da ciddi şeker içeriyor. Yani bakmayın sadece glikoz olması gerekmiyor. Yani fruktoz da ciddi. Meyve şekeri de gerçekten. Süt şekeri yine, laktoz da yine şeker. Sonuçta şeker şekerdir. Yani sugar is sugar, şeker şekerdir. Tüketmemeye çok çok özen gösterdim. Tüketmedim de. Dediğim gibi işte böğürtlen yemiştim.
Meyve yediğim dönemde. Şu anda ayva ve nar tüketiyorum. 8 ayım oldu ama avokado tüketiyorum. Avokado her gün neredeyse tüketiyorum. Bu süreçte karbonhidrat yine hayatımdan ilk 3 ay tamamen çıktı. Karbonhidrat ve gluten ilk 3 ay hiç tüketmedim. 3 aydan sonra hafta sonları olarak az miktarda tükettim ama ilk 3 ay çok dikkat ettim. Kahve yine bu süreçte candida ile mücadele sürecinde önerilmiyor. Kahve de yine haftada 1-2 bir dönem tükettim. Şu anda da yine sadece haftada 1-2 yine sohbet sırasında arkadaşlarla bir ortam varsa o zaman içiyorum. Şu an bile kahve tüketmiyorum. Bitki çayları çok destek oldu benim için ama en iyi mücadelede bana yardımcı olduğunu düşündüğüm şey arkadaşlar defne tohumu. Defne tohumunu her sabah aç karnına başta 2 tane daha sonra 3 tane çiğneyerek ve arkasına 3-4 bardak su içerek her sabah tükettim. Yani bunun çok mücadelemde bana yardımcı olduğuna inanıyorum. Defne tohumu aktarlarda satılıyor. Siz de ağaçlarda da var. Defne ağacından da toplayabilirsiniz. Karacabey'de çok var. Biz epey bir topladık. Defne tohumunu yine ağzınıza 2 tane 3 tane duruma göre çiğniyorsunuz. İyice acı bir tadı var ama hiç önemli değil. Arkasından 2-3 bardak bol su içiyorsunuz ve yarım saat hiçbir şey yemiyorsunuz. Güne bu şekilde başlıyorsunuz. Yine elma sirkeli su çok tükettim. Sarımsak soğan mücadelede ben öğle yemeğinde tabii karbonhidrat da tüketmediğim için soğanı kavurup yumurtalı olarak, yumurtalı soğan ya soğanlı yumurta. Yani soğan benimki biraz hakikaten soğan çok olduğu için soğanlı yumurtaydı. Yani bir yumurta kırıp epey bir soğan doğruyordum. Benimki soğanlı yumurta oluyordu. Yumurtalı soğan da olur. Yine sarımsak bunu ekleyebilirsiniz. Öğle yemeklerinde. Şunu da söyleyeyim. İlk dönemde, ilk başlarda çok acıkacaksınız. Yani ben ki 2 yumurta yemek benim için bir mucize. Ben 2 yumurtayı zaten hani nasıl yiyeceğim? Candida diyetine başladım. 3 yumurta yiyorum öğlen. Hiç doymuyorum. Hiçbir şey yememiş gibi. Mümkün değil yani ben 2 yumurta yemiyorum, bitiremiyorum. 3 yumurtayı nasıl yerim? Ve doymuyorum. 3 yumurta yiyorum. Bol soğanlı ve doymuyorum. Şu da var arkadaşlar. Şimdi bizim bu neden şekeri kesiyoruz? Candida mantarının en büyük besini şeker. Yani bu kullanılan mantar ilaçları da kendisi çok güçlü olduğu için bir zar örüyormuş kendisine etrafında ve bu zardan dolayı mantar ilaçları kendisini öldürmüyor. O yüzden de mücadelede tek hatta silahımız beslenme. Onları aç bırakmak. Şekerle beslendikleri için o yüzden tatlı krizleri oluyor zaten. Siz onların şekerini kesiyorsunuz. Onlar da aç kalıp ölüyorlar. Aslında mücadele, diyet tamamen bunun üzerine kurulu. Kandidaları aç bırakmak üzerine. Dolayısıyla ben her besin tükettiğimde biraz da bu beni gaza getirmişti, motive etmişti. Onları beslediğimi düşündüm. Dedim ki ben kendimi değil şu anda bu şekerle, bu çikolatayla, bu tatlıyla onları besliyorum. Ve sizi beslemeyeceğim. Yani o yüzden de çok kararlı durabildim ben 8 ay boyunca şeker konusunda.
Sizi beslemeyeceğim. Hep bunu dedim cümle. Sizi beslemeyeceğim. Size istediğinizi vermeyeceğim. Çünkü ciddi tatlı krizleri yaşıyorsunuz başlarda. Ve doymuyordum. Çünkü ben aç değilim aslında. 3 tane yumurta yiyorum. Doymamam imkansız ama arkadaşlar şekersiz kaldıkları için onlar aç ve hani derler ya, bağırsak ikinci beyin. Evet, bağırsaklardan beyne sinyal gidiyor arkadaşlar. Bağırsaklar ikinci beyin. Onlar aç kalıyorlar bağırsakta mantarlarımız ve diyorlar ki biz doymadık. Çünkü bize şeker gelmedi. Beyne aç sinyali. Yani ben bunu bizzat yaşadım. Yaşamasam bu kadar rahat anlatamazdım. 3 yumurta yiyip benim için imkansız. Hiç doymadım. Hiç. Yani sabah 8'de kahvaltıdan kalkıyordum. Ben 11'de açtım. Ki benim için imkansız bir şey. Yani hiç ben öyle bir açlık yaşamadım. Ama işte sonradan anladım ki aslında aç olan ben değilim. Mantarlar ve şeker vermediğim için açlar ve beyne sinyal gidiyor açsın diye. Bu açlık dönemi 2-3 hafta sürdü. Yani 2-3 hafta sonra geçti. Bir süre sonra çok rahat doyabilir hale geldim. Bu ketojenik diyetle ilgilendiyseniz zaten ketojenik diyete benziyor ve gerçekten şu anda 2 öğün besleniyorum ve çok zor acıkıyorum. Gerçekten alışıyor beden. Çok az da yeseniz. Beslenmemin ne gitti dediğim gibi nişastalı besinler gitti. Nişasta çünkü şekere dönüşüyor. Karbonhidrat şekere dönüşüyor. Çok sıkı diyet yaptığım o ilk 3 ay hiçbir şekilde karbonhidrat ve nişastalı besin kullanmadım. Havuçta şeker var, kullanmıyoruz. Patates, mısır direkt nişasta kullanmıyoruz. Ne kullandın derseniz sebze. Yani ben bol bol buharda da olabilir. Zeytinyağlı da pişirebilirsiniz. Tükettim, sebze tükettim. Yumurta benim kahvaltılarda ve öğle yemeklerinde çok büyük yardımcım. Bol bol yumurta tükettim. Tereyağı, sağlıklı yağlar, tereyağı, zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı, bu üçü üzerinde. Susam yağı yine çok sık tükettim. Bu yağlar üzerinden. Çiğ kuru yemişler ama fıstık yok. Çiğ kuru yemiş, ceviz, çiğ badem, çiğ fındık hep çantamdaydı. Yani hep ağzıma onları attım acıktığım zaman hissediyorsam. İlk başlar çok acıkıyordum. Sonra onun ihtiyaç kalmadı ama ilk başlarda gerçekten acıkıyordum. Doymuyordum ki acıkayım aslında, doymuyordum. Ki mantarlar doymuyordu aslında, ben değil. Çünkü ben gerçekten yiyordum. Çiğ fındık, çiğ kuru yemiş, çiğ ceviz. Bunlar hep benim çantamdaydı acil bir durumda. Tahin çok tükettim. Susam yağı çok tükettim. Avokado zaten çok değerliydi benim için. Gerçekten sağlıklı yağlar tüketerek, yani karbonhidratı ve şekeri hayatımdan çıkartıp onun yerine sağlıklı yağlar koyarak ve sebzeyi çoğaltarak, yumurtayı hayatıma dahil ederek çok daha fazla bu şekilde bir mücadele geçirdim. İlk 3 ay çok katıydı benim için ama 3 aydan sonra şekerin yine hiç olmadığı ama karbonhidratların artık parça parça daha az da olsa yaşama girdiği, hafta içi hiç tüketmediğim, hafta sonu tükettiğim bir duruma soktum. Ama en büyük mücadelemde dediğim gibi yardımcım olduğunu düşündüğüm şey de defne tohumuydu. Bence bunu ihmal etmeyelim. Ben hala tüketiyorum.
Onun dışında kefir gibi probiyotik besinler, fermente gıdalar çok önemli burada. Yani kefir her gün tükettim ben. Onun dışında Sauerkraut gibi, yani Alman lahanası gibi fermente edilmiş sebzeler, pancar kıvas gibi içecekler, kefir gibi içecekler ve fermente gıdalar, mayalandırılmış gıdalar çok önemli. Bağırsak sağlığını güçlendirmek anlamında, o bozulan florayı yeniden güçlendirmek anlamında çok kıymetli. Ben 8 ay gibi mücadele verdim ve 8 ay gibi bir mücadelenin sonunda sesleniyorum ki artık tükürük testim temiz. Çok sağlıklı hissediyorum kendimi. Bundan sonra süreç nasıl ilerleyecek? Yine şeker tüketmemeye devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten yediğim her şey bana çok şekerli geliyor. İçtiğim su bile şekerli geliyor. Ama onun dışında yine nişastalı gıdalar, patatesi tekrar geri döndüm. Havucu belki yine çorbanın içinde, mercimek çorbasında yine tüketebilirim. Ha, bu arada mercimek de ben kullanmıştım son 2-3 ay ama başlarda bakliyatları da önermiyorlar. Fasulye, nohut, kuru gibi bakliyatlar da başta önerilmiyor ama sonra da son 2 ay, 3 ay bunları ben dahil ettim. Şu anda onları tüketeceğim. Ne tüketmeyeceğim derseniz şeker tüketmeyi düşünmüyorum. Yine meyve de evet ama rafine edilmiş şeker tüketmeyi düşünmüyorum. Ama zaten dediğim gibi şu an yediğim elma bile tatlı geldiği için muhtemelen elma dahi yemeyeceğim. Muz yiyebileceğimi zannetmiyorum çünkü çok şekerli geliyor. Ha, yersem ona da alışırım ama hazır yiyemiyorken yemeyeyim bence. Ben başardığımı düşünüyorum. 8 ay kolay değildi ama dediğim gibi bol bol nefes çalışın. İradenizi güçlendirme çalışmam var. Onu yapın. İradenizi güçlendirin. Kazanacağınıza inanıyorum. Mücadelenizde her zaman desteğim. Defne tohumu önemli. Dediğim gibi karaciğeri desteklemek de burada önemli. Çünkü kandida ölürken gerçekten ciddi bir sendrom yaşanıyor. Baş ağrısı, baş dönmesi ve karaciğere çok ciddi yük biniyor. Dolayısıyla karaciğeri desteklemek adına enginardan yararlanabilirsiniz. Karaciğeri de unutmayın. Karaciğer detoksu yapın. Bu süreçte güzel oluyor çünkü. Destekliyor karaciğeri. Karaciğer çok yıpranıyor bu süreçte. Benim çünkü dil tabakam sapsarı olmuştu. Beyaz da önceden bu candida mantarı ile ilgili beyaz tabaka var dilimde. Ve sarı bir tabakaya döndü. Niye sarardı benim dilim diye baktım. Karaciğere işaret ediyormuş. Sonradan ben de öğrenmiştim. Karaciğeri çok yoruyor bu candida tedavisi ve desteklemek gerekiyor. Karaciğer detoksu yapmanızı, karaciğer güçlendirici besinleri de beslenmenizi almanız çok kıymetli. Ben kazanacağınıza inanıyorum. Ben kazandığımı düşünüyorum. 8 ay sonra sağlıklı bir şekilde bildiriyorum. Ben başardım. Sizin de başaracağınıza inanıyorum. Candida ile mücadelenizde size kolaylıklar diliyorum. Başarabilirsiniz.